Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Evet, bir arkadaş video göndermiş. <laughs> Evet, sağlığınız, saatiniz umarım yerindedir. Nasılsınız arkadaşlar? Evet, Karpuz Sevenler Derneği. Evet, yayınımıza başlayalım. Sesim geliyor değil mi? Sesimde sıkıntı yok. Hayat nasıl arkadaşlar? Evet, ses de iyi, güzel. Tamam, canlı yayınımıza başlayalım. Kısa bir analiz videosu yapalım. Daha sonra da arkadaşlar nedir ne değildir değerlendiririz. Evet. Sürünüyoruz. Evet, piyasada bugün bir genel itibariyle bir düşüş oldu değil mi arkadaşlar? Karpuzlar kesilsin mi yayın öncesi? Hocam hayırlı geceler. YouTube'a da bir mezar taşı furyası. Tamam, bakarız. Günde bir tane karpuz yiyor adamlara yazık. <laughs> Harbiden he. Günde bir tane karpuz yiyorum arkadaşlar ya. Bir de hani bak, bir canlı yayında bir karpuz yiyorum. Farkında mısınız bilmiyorum. Çünkü zaten eve sadece canlı yayınlarda geliyorum yaşadığım yere. <laughs> Hani canlı yayın yapmak için geliyor gibi bir şey yani. Orada da bir karpuz bitiriyorum. Ertesi gün tekrar karpuz al falan. Kısır bir döngü. Evet, Bitcoin. Abi Bitcoin ne yapıyorsun ya? Bak kaça iğne atmış? Bitcoin şu hareketli ortalamayı bir kapatalım. 38.300'e iğnesini atmış abi, 38.300'e. Oradan kendisini yukarı doğru atmış. E-mail'i bunun neresi oluyor? Alt seviyeleri. Yani şu an RSI'da da tam 50'de. Bitcoin'in buna retest diyebileceğimiz bir noktada, yani bu seviyelerde kalıp yani eğer bu bir retestse, bu retestin başarılı olması için Bitcoin'in bu seviyelerde kalması lazım arkadaşlar. Saatlik grafikte çok önemli bir uyumsuzluk vardı. Çalıştı, dibe vurdu. Değil mi? Yani şu an Bitcoin için güncel destek alanı hala 37.500'ün sağlam bir destek alanı olduğunu söylüyorum. 37.500. Ama 38.800, yani buradaki bantta minör bir destek alanımız şu an Bitcoin burada tutunduğuna görüyoruz. Bu 38.800 38.700 bandında Bitcoin şu an tutunuyor.
Eğer tutunamazsa güncel destek alanı 37.000 37.500. RSI'da da çok önemli bir noktadayız. RSI'da tam 50'deyiz yani. Hani Bitcoin'de karar anı gibi bir şey ya. Bitcoin'de gerçekten karar anı yaşıyoruz arkadaşlar Bitcoin'de. Güncel direnç noktası 40.000. Destek noktası 37.500. Hareketli ortalamalara baktığımızda Bitcoin EMA 20'nin altında mum kapatmaması lazım. 15-10 dakika sonra mum kapanacak. Yani bir an önce kendini EMA 20 üzerine atmazsa sıkıntı abi. EMA 20 neresi abi? 39.000 bandı. 39.000'in üzerinde mum kapatmalı bir an önce sabah saatlerine doğru. Yoksa tekrardan buradan bir düşüş trendi başlayabilir hareketli ortalamalar bazında. Bollinger bandının da orta seviyesinin altındayız. Yani Bollinger bandının biliyorsunuz üst seviyesindeysek hedef üst seviye, orta bandının üstündeysek hedef üst band, orta bandın altındaysak hedef alt band. Şu an hedef alt band gibi gözüküyor. Orası da 37.000 37.500 bandı. Yani Bitcoin'de destek alanı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. EMA Ribbon'ın da alt noktası gene o seviyelere denk geliyor. Hacime baktığımız zaman da hacim biliyorsunuz zaten epeydir bir piyasada hacim eksikliği var. Bunun acısını, bunun çilesini hep birlikte yaşıyoruz değerli dostlarım. MACD canım ciğerim MACD ne diyor? Fed kararlarını zaten kaç gündür Fed, bu arada MACD de sat sinyali vermiş şu yukarıda. Fed biliyorsunuz arkadaşlar, beni takip eden adam şu an Fed'in yaptığı hiçbir açıklama ona böyle şey gelmemeli. Anormal değil. Yani kaç haftadır şey söylüyorum arkadaşlar. Fed faizleri arttırmayacak. Sadece şunu diyecek. İşte enflasyon kontrolden çıktı. Şöyle böyle. Enflasyonu böyle kontrol edebiliriz. Şöyle yapabiliriz falan filan. Yani bunu konuşacak. Nitekim bunları konuştular. Çok böyle ekstrem bir durum yok. Beklenilen bir şey. Fed kararları da. Evet, Bitcoin'de yani güncel durum bu. Eğer bir an önce şu 39'un üzerine atamazsa kendini, 39 yüzlerin üzerinde mum kapatamazsa hedefi 37.500'ler. 37.500'ler destektir. Bitcoin 37.500'lere gelirse altcoin'ler de ciddi düşüşler yaşar. Orada da altcoin'ler fırsat alanı olarak değerlendirmek, yani destek noktası olarak değerlendirmek isteyenler risk alabilir ya da şey beklenebilir. Nedir o? 33.500 desteğini beklemek isteyenler de bekleyebilir. Çünkü 37.500'ün altında 33.500 desteğimiz var değerli arkadaşlarım. Coinbase Pro Ship ile ilgili bir açıklama yapmış. Şimdi bildirim geldi bana da.
Coinbase Pro'da SHIB başladı. Geçici olarak geciktirecek. Ya bırak ya. Dalga geçiyor milletle. SHIB geçici olarak sorun yaşıyormuş. En son Solo da böyle dedi. Bugün de Solo tekrar açık bir işleyeceğini açıkladı. SHIB'in listelenmesini geçici olarak durdurmuşlar. En son Solo da böyle yaptı. Altcoin'ler adına Bitcoin dominans grafiğine bakalım. Bitcoin dominans grafiği düşüyor. Yani düzeltmesini yapması lazım. Bu düzeltmenin nereye kadar olabilir bu düzeltmede? Yani en kötü ihtimalle 44.50, 44.30 seviyelerine Bitcoin dominans grafiği düzeltmesini yapar. Burada da altcoin'lerde çok güzel yükselişler görürüz diye düşünüyorum. Şu an bilmiyorum farkında mısınız? Bitcoin düşüyor. Dominans grafiği de düşüyor. Altcoin'lere para giriyor. Bu güzel bir durum. Pozitif ayrışma gibi bir şey. Yani güzel yükseliş yaşayan altcoin'ler var şu an. Mesela bakalım ne var? XVS dün soruluyordu. Bak %5 yapmış. Tabi zirveden alan adam için %5'lik kar şu an için hiçbir şey. DXY biliyorsunuz DXY'de bir yükseliş beklentimiz vardı. Dolar arttı. DXY arttı. Şöyle bir güncel DXY buradaki önemli bir direnci kırdı. Bu şeyle 90 direncini kırdı. Türk lirası karşısında dolar 8.62'ye kadar geldi. Burada yükselen bir trendi vardı. Alta doğru kırmıştı. Onu test etti. Tekrar kıramadı. Ya bununla da kıramadıysa belki yarın şey olabilir. Yarın saat 2'de Merkez Bankası toplantısı var. Orada belki bizden faizle ilgili bir şeyler gelebilir. Dolarda düşüş yaşanabilir belki o zaman. Yani burada Merkez Bankası'nın yapacağı işlemler, duyurular önemli. Vallahi Ufuk, şeftali de güzeldir. Evet, gram altın bu da sert bir düşüş yaşadı ve buradan gelen düşen trendini devam ettiriyor gram altın. Gram altın diyorum pardon, gümüş. Gümüş arkadaşlar. Düşen trendi vardı. Düşen trendi devam ediyor. Gram altına bakalım. Gram altın abi yani daha ne diyelim? Daha ne diyelim? Daha ne yapalım? Ya şu çizgiyi ben bugün çizmedim. Bu çizgiyi ben yani bu olaydan sonra çizmedim. Bu çizgiler kaç gündür duruyor. Bak gram altının yani şu son 4 saatlik zaman diliminde yaptığını görüyor musun? Dirence iğne, desteğe iğne. Abi yani sadece şu benim grafiğim önünüzde olsun. Al sat yap gram altın üzerinden. %3 bir kar ya. %3 bir kar çok iyidir arkadaşlar emtia piyasalarında.
Baksana gelmiş tam destek neresi? 499'da red yemiş yani. Şuradaki destek kutumuz ya. Mis gibi çalışmış abi. Destekler çalışıyor, dirençler çalışıyor. Değerlendirenler değerlendiriyor, değerlendirmeyenler izliyor. Gram altında biraz daha belki düşüş gelebilir. Gram altında yarın da tabii yapılacak açıklamaya bağlı. Merkez Bankası'nın yapacağı açıklamalara bağlı. Bu düşüş bizim sadece buradaki fincanımızın kulpunu oluşturacak bir düşüş olur. Maksimum 475'lere kadar düşüş olur diye düşünüyorum. Daha fazla düşmez. Euro'ya bakalım bugün. Euro, yani gram altın, dolar da durum bu. Euro'ya bakalım. Ya Euro buradan nasıl buluyorduk Euro'nun grafiğini, bir saniye. Epeydir ben de Euro'ya bakmıyorum. Ha. Hep dolarla işlem yaptığım için. Bir ara Forex'te yapalım mı arkadaşlar? Bir ara Forex'te de takılalım mı? Evet, Euro. Euro sert düşmüş. Euro'nun bu ABD doları karşısındaki değeri arkadaşlar. Daha önce hiç baktınız mı? 1 Euro 1 ABD doları karşısında ne kadar, hiç merak edeniniz oldu mu daha önce? Bu çok önemli bir göstergedir aslında. Bilmiyorum çok aranızda takip eden var mı? Euro'nun dolar karşısındaki değeri. Burada negatif uyumsuzluklar vardı. Onlar da çalışmış burada. Evet. Hatta bunu inceleme listemize de ekleyelim. Bundan sonra Euro analizi de yapalım. Ya bunlar ben çok bunları yatırımlık olarak değerlendirmiyorum. Ya elinde tutuyorsan falan yani, anlıyor musun? Başlayalım. Ne göreceğiz grafikte? Evet, epeydir Euro incelemiyoruz. Oo, Euro da çok ahenkli bir olmasa bile bir fincan yapısı var. Çanak yapısı var. Onun da hedefi ortalama neresi gözüküyor? Şuradan dipten aldığın zaman kırılım geldi. Ortalama retest de yapmış. Retesti de başarılı. Üstünde tutulmuş. Yani 12.12 seviyesi Euro için güncel hedefimiz olsun. 12.12 Euro'da hedefimiz arkadaşlar. 12.1 seviyeleri Euro'da hedefimiz. Kapanış nasıl diyor ya? Bir bekle, kapanış olsun. Daha kapanışa gelmedik. Bekle, daha saat yeni 11. Ya bakarız kapanışa şimdi. Burada destek alanında da tutunmayı başarmış Euro. Yani Euro şöyle de bir düşen trendi var. Şöyle çok ya var ya, şu Euro şeye dolara kaldıraç şeyine gireceğim ya. Neydi o kaldıraç şeyi? Forex. Forex'e gireceğim ya. Girmeyeyim diye kendimi tutuyorum ama abi teknik analiz bu kadar güzel çalışırken ben nasıl girmem ya?
Evet, böyle bir sıkışma var. Bunu düşen üçgen yapısı olarak da ele alabiliriz. Kırılımın geleceği noktaya göre yeni bir hedef verelim. Kırılım burada bir fake out yapmış, gelmiş alta doğru kırmış, hatta bayağı yani kırılımı yapmış gibi görünmüş. Tekrar söylüyorum, yukarı yönlü gelirse 10.7, alta doğru gelirse 9.7. Çok 9.7'lere Euro'nun Merkez Bankası'nın da yapacağı işlemlere bağlı geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Nasılsın gözümüzün çiçeği? Teşekkür ederim. İyiyim. Çok kibarsınız. Şöyle bir mum kapanışına bakalım. Yani dediğimiz gibi şuradaki mumun bizim şeyde kapatmamız lazım. EMA 20 üzerinde kapatma yapmamız lazım ki EMA 50, EMA 100 hedef olmasın. EMA 50, EMA 100 nereye gösteriyor? 37.800. Yani ben o zaman size böyle tık tık destekleri vereyim. İlk destek alanı 38.300. Onun altında 37.900 bandı. 37.850 ile 37.900 bandı. Orada da tutunamazsa 37.500. Orada da tutunamazsa 37. Yani tek tek destek seviyeleri bunlar. Majör bir destek alanımız olarak, çok majör değil ama destek alanıdır, destek alanıdır. 37.500 destek alanı. Onun altında da 33.500 destek alanımız hala kendisini koruyor değerli arkadaşlarım. Güzel bir soru. Bak var ya, böyle izleyiciler olunca mutlu olurum. Altının ons düşüşü. Bakalım altının ons düşüşünü. Evet. Aynı durum altının, gümüşün de ons durumunda var. Bu FED kararları ile ilgili bir durum. Yani bak buraya baktın, altınla gümüşün ons tarafına baktın değil mi? Sert bir düşüş. Geliyorsun. Geliyorsun. DX'ye bakıyorsun, sert bir yükseliş. Bu kararlarla ilgili işte FED toplantısı, işte enflasyonu kontrol edeceğiz. İşte biliyoruz enflasyon var, yapacağız bir şeyler. Biraz da olabilir ama sabredin. Bir şeyler geliyor falan tarzındaki bir şey. Ons tarafta önemli bir düşüş yaşattı. Bir bakalım. Ya bütün hareketli ortalamalar alta doğru kırıldı. Burada bir yükselen trendimiz vardı. Yükselen trend kırıldı. Retesti de gelmişti. Ons gümüşte ilk altında ilk olarak destek alanı burası. Yani şu şöyle biraz daha burayı küçültelim. 1820-1826 alanı ilk destek alanımız. Onun altında arkadaşlar şöyle şuradan şu şekilde bir destek alanımız yine kendisini koruyor. 1770-1800. Ben buranın maksimum taş çatlasın en kötü artık şeye kadar kırar. Yani 1750'lerin altına çok fazla bir kırılım gelmeyeceğini düşünüyorum. Belki oraları bile görmeyiz. Buralar tabi yapılacak yeni haberlere, işlemlere de bağlı. Sadece İğne olarak da kalabilir. Bunu da unutmamak lazım. Gelelim. Gümüşte de aynı senaryo. Gümüş bu arada altına doğru, yani altına göre hem gram altında hem ons tarafında sağlam dayanıyor arkadaşlar. Gümüşün de çok güzel yükselişler yaşayacağını, iyi şeyler yapacağını, mutlu edeceğini düşünüyorum yatırımcının. Güncel destek alanı 27.000 bandı. İlk destek alanı 27.000, 27'nin altında tutunamazsa tutunabileceği bir diğer alan arkadaşlar ortalama olarak 26.400 ile 26.500, biraz daha böyle bizim majör bir direnç alanımız olarak ons gümüşte karşımıza çıkıyor. Benim bu piyasadan anladığım ders, çoğunluk ne diyorsa tersini yapacaksın. Kesinlikle öyle. Doların Türk lirası karşısında doları soralım. Güzel ya, benim bilmiyordum. İzleyicilerim arasında bu kadar böyle altın dolar takipçisi olduğunu bilmiyordum. Mutlu oldum şu an. Gram altı hesabı nasıl yapılır derken neyi soruyorsun onu anlamadım. Yani şurada önemli bir direncin üzerinde kapatırsa USDT TR'ye, yani orası da 8.58 bandı. Özellikle şuradaki yükselen trende tekrar kendini atabilirse tekrar güzel yükselişler olur diyelim. Tron bir shitcoin olduğunu düşünmüyorum ama Tron'un sahibi Justin Sun sürekli Tron'a, yani kendi coin'ini shitlemeye çalışıyor. Ondan dolayı shitcoin diye anılıyor. Ama Tron projesi olarak çok sağlam bir projesi olduğunu söyleyebilirim. Bu arada buradaki 3. tepemizde geldi. Dominans grafiğine, Bitcoin'e geçelim. Biraz daha asıl alanımız orası. Orayı da yorumlayalım. Shiba bakarız bugün. Bugün Shiba bakalım. Doge'e bakalım. Bak bir yükselen tepe, yükselen tepe. RSI'ye geliyorsun. Alçalan tepe, alçalan tepe, alçalan tepe. Arkadaşlar bu bariz dominans grafiğinde bir düşüşün tetikleyicisi. Dominans grafiği sert düşecek. Altcoin'ler çok güzel yükseliş yaşayacak. Şimdi burada bunu dedim ama ince bir detayı da açıklayacağım. Herkes uçup kaçmasın. Gram altın hesabını neyini nasıl yapıyorsun onu anlamıyorum yani. Bana şunu yazıyor arkadaş. Gram altın hesabı nasıl yapılır? Neyi nasıl yapılır? Hangi hesabı?
Dominans grafiği yani göstere göstere negatif uyumsuzluklar veriyor abi. Düşeceksin dominans grafiği. Çok fazla çaren yok. Mücadele etme. Bir düzeltmeye yemen gerekiyor. Sağlıksız yükseliyorsun. Kendine çeki düzen ver. Yükseleceksen sağlıklı yüksel. Yükselen bir trend içerisinde olduğunu biliyoruz. Ama sağlıksız gidiyorsun. Yani bir düzeltme yapman gerekiyor. Bu düzeltme de ortalama 44-50 ile 45 arasında biter diye düşünüyorum. O başladığı zaman RSI'de tekrar gelir olursa dibe vurur. Dominans grafiği. Şimdi dominans grafiğinde şöyle Bitcoin'e bir tekrar bir bakalım. Bitcoin ile ilgili günlükte Bitcoin'e bakalım ne diyor günlükte. Yani günlükte tam EMA 20'den destek almış gördüğünüz üzere. Dün canlı yayında bahsetmiştik. Ya günlükte umarım günlükte bu seviyelerde kapatma yapmayız. Çünkü bak RSI'da tam ne güzel günlükte ne dedik? 50'nin üzerindeyiz abi. Abi tekrar şu an 50'nin altındayız. Şu an gece 3 mumuna da bağlı bu. Evet. Buradaki boğa uyumsuzluğu çok güzel çalıştı. Umarım daha güzel yerlere götürür. Yani şu seviyeyi görüyorsun değil mi? Günlükte. Bitcoin geliyor abi. EMA 20'den destek alıyor. EMA 200'ü kıramıyor. Mis gibi yani teknik analiz, mis gibi trade'lik analiz. Evet Ozan, o şekilde oluyor. Şu anda en karlı yatırım. Şimdi şöyle, burada sizin risk iştahınıza bağlı tabii ki arkadaşlar. Ama şunu çok net söyleyeyim. Bak altın, gümüş, emtia piyasaları, platinyum işte vesaire artık ne dersen değerli madenler. Bunlar boğa döneminde. Ve şu an düzeltme yapıyor. Ya şunu kaç haftadır söylüyorum abi, gel şuradaki şu çocuğun yaptığı canlı yayına, bir ay önceki canlı yayına bak. Mesela gel buraya. Sürekli dediği bir şey vardı. Sürekli ne diyordu? Bak 2 hafta, 3 hafta böyle altın, gümüş, dolar analizinde. Arkadaşlar Haziran'ın ortasında bir düşüş var. Arkadaşlar Haziran'ın ortasında düşüş gelecek. Arkadaşlar Haziran'ın ortasında bir düşüş gelebilir. FED kararları var. Bunlar bir alım fırsatıdır. Satış fırsatı değildir. Bir iki haftaya kalmaz tekrar kendini toparlar. Altın, gümüş, emtialar. Düşüş gelebilir. Sakin olalım düşüş gelirse tarzında konuşuyorduk. Düşüş geldi ve ben düşüşte sakin oluyorum. Altın, gümüşte, emtiada bu düşüşü de kademeli alım fırsatı olarak değerlendiriyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Desteklerimiz, dirençlerimiz mis gibi çalışıyor. Yani gümüşü görüyorsun. Dün akşam burada çizdiğimiz destek direnç bugün gün içerisinde mis gibi buralara iğneler atıyor. Buraları yokluyor. Niye kardeşim? Niye kardeşim? Çünkü kardeşim teknik analiz, teknik analiz, teknik analiz.
Kripto paralarda tehlike henüz geçmiş değil. Kripto paralarda biz tepki yükselişleri görüyoruz. Fake out'lar görüyoruz. Henüz bir rally içerisine girmiş değiliz kripto paralarda. Çok net söylüyorum. Kripto paralarda tehlike geçmiş değil. Kripto paralarda henüz bir rally içerisine girmiş değiliz değerli arkadaşlarım. Ben şunu söylüyordum size. Yani Haziran'ın başında da bunu söylüyordum. Ne diyordum? Diyordum ki 48 bine kadar, 50 bine kadar tepki yükselişleri gelebilir, gelmeli. Çünkü piyasanın biraz rahatlaması gerekir. Evet, kanalımıza abone değilseniz abone olup yayınımıza like atarsanız memnun oluruz değerli arkadaşlarım. Evet. Çok farklı ekstrem bir durum olursa Telegram grubundan duyuru yaparım arkadaşlar. Şu an 4 saatlik Bitcoin'e baktığım zaman Bitcoin'in 37.800 37.900 bandının hedef olarak, düşüş hedefi olarak görüyorum. Burada büyük ihtimal gece saatlerinde bir MA20'yi tekrar deneyecektir. MA20 seviyesi de tam 39. Yani şu an Bitcoin 38.500'lerde. Gece saatlerinde büyük ihtimal 39'u deneyecektir. 39 üzerinde mum kapatamazsa hedefi 37.800 37.900 bandı olduğu önemli. RSI'da hala şeydeyiz. Dipteyiz. Dip diyorum. 50'nin altındayız. Umarım buralarda mum kapatmaz. Şöyle baktığımızda da RSI'da belki şöyle bir yükselen trend olur dedik ama gelmedi RSI'da böyle bir yükselen trend. Olsun, canımız sağ olsun. Bugün bir mağazaya gittim. Çanta alacağım. Onu da anlatayım. Şimdi buradan böyle bir mesaj gördüm de o aklıma geldi. Böyle çanta alırken çok saçma bir şekilde birisiyle tanıştım, tamam mı? Yani hayatımdaki en saçma tanışmalardan biri buydu galiba. Neyse tanıştık falan. Çanta alıyoruz. Çanta beğeniyoruz. İşte onun çantasına ben yorum yapıyorum. Bunu benim çantama o yorum yapıyor falan. Abi konu kriptoya geldi. Bana şey diyor arkadaş. Ya diyor ben kriptoya girdim diyor. Çok fena içeride kaldım falan. Şimdi al sat yapmaya falan çalışıyorum diyor. Ortalama düşürmeye falan çalışıyorum diyor. Ben diyorum Allah Allah, kripto mu? Caiz değilmiş falan öyle diyorlar. Bak diyorum bir anda yükselip bir anda batıyormuş falan. Anlatıyorum böyle. <laughs> Arkadaş diyor olur mu diyor, caiz diyor. Neden caiz olmasın? İşte hangi İslam hukuku kitabında buna dair bir şey var? Veya diyor her şey yükselir. Böyle açıklıyor arkadaş falan, güzeldi ya. Sonra dedim oğlum sakin ol.
Evet. Bak Twitter üzerinden de böyle güncel analizler paylaşıyoruz. Haberiniz olsun. Yani bunu her zaman Telegram'da paylaşmaya vaktim olmayabiliyor. Bu grafikleri geliyorsun. Böyle oynatıyorsun. Bak görüyorsun değil mi? Ben şuradayken paylaşmışım. Benden sonra düşmüş. Evet arkadaşlar, yani kısaca artık canlı yayını da bitirelim. Ben de biraz yorgunum. Bak güzel. Bak ne güzel abi. Gel şöyle 39'u dene ve 39'u kır. Tamam mı? 39'u kır Bitcoin. Hadi kır evladım. Kır aslan parçası. Hadi bir tanesi. Hadi canısı. Hadi. Hadi bakalım 39'u kır. Şuna bak ya. Abi resmen Bitcoin'i pumplıyorlar ya. Bak bak. Bir anda nasıl yükseltip bir anda nasıl düşürüyorlar ya. Bak bak. Yazık günah. Evet arkadaşlar yani büyük ihtimal pazar günü akşama kadar canlı yayın yok. Videolarla Telegram'dan vesaire duyurmaya çalışırım herhangi bir durum olursa. Belki videoda gelemeyebilir. Biraz yoğun olacağım. En kötü Telegram'dan duyururum diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Hayatta hiçbir şey sağlığınızdan, saatinizden önemli değil. Unutmayın arkadaşlar. Çok farklı bir durum olursa Telegram'dan sizlere bildirim yazarım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.